İyi bir gamepad almanın tek yolu çok fazla para vermek mi? Pahalı olan her zaman daha mı iyidir? Şimdi sizlerle bugün bu sorulara cevap bulacağız. Gamepad'leri 3 kategoriye ayırdım. Bu 3 kategorinin ilkinden başlayalım. Eğer ki bir gamepad alma arifesindeyseniz lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Birinci başlığım işin ergonomi tarafı. Yani siz bir gamepad'i elinize aldığınızda nasıl hissettiğiniz, dokunma hissinin nasıl olduğu, elinize tam sığıp sığmadığı, ergonomisinin nasıl olduğu çok önemli faktör. Maalesef ülkemizde bizim rekabetçi olarak satın alabileceğimiz gamepad modellerinin birçoğu Çin'den geldiği için siz bu gamepad'leri genellikle elinize alıp deneme imkanınız olmuyor. Yani naçizane şöyle yapabilirsiniz. Etik tarafını size bırakıyorum. Gamepad'i sipariş edersiniz. Kullanmaz, kutusunu açar, böyle bir dener, elinizde tartar. İyi niyetli bir şekilde elinize tam uymadığını düşünerek iade edebilirsiniz. Veya benim gibi kanalların hazırladığı incelemelerden genel yorumlar çıkartabilirsiniz. Ergonomi ile ilgili genel çare bu. Bunun dışında yapabileceğiniz tek şey bir mağazaya gidip orada bir deneyim yaşamak. Ama ve lakin genellikle de çok bilindik markaların bilindik ürünlerini bulabiliyorsunuz sadece mağazalarda. Yani DualSense gibi, Xbox 9. nesil controller gibi. Tabii bunları almayı düşünüyorsanız sağlıklı ama 8BitDo gibi, GuliKit gibi markaların gamepad'lerini almak istiyorsanız deneyim mağazası bulmanız birazcık zor olabilir. Ama tabii ki ilk faktör elde nasıl hissettirdiği. Şimdi birazcık can sıkıcı olan ama aslında hissiyatı temelden etkileyen önemli kısım olan teknik detaylara geçelim. Teknik detaylardan ilki ve en iyi bilmeniz gereken konu gecikme arkadaşlar. Siz bir gamepad'i nasıl bağlarsanız bağlayın aynı sonuçları almayacaksınız. Arkadaşınızla yan yana oturup oynadığınız FIFA oyununda bile iki farklı gamepad Bluetooth üzerinden farklı gecikmeler sağlayabilir ve bu oyun deneyiminizi etkileyebilir. Onur, bunlar çok büyük farklar mı? Gözle görülür ve hissedilir. Şimdi buraya koyduğum videolarda siz de görebilirsiniz. Gecikme noktasında ilk olarak kablo ve 2.4'ü inceliyoruz. Büyük bir fark yok. Şimdi 2.4 ve Bluetooth'u incelediğimizde 2.4 çok daha hızlı bir tepki veriyor bizlere. Evet, son olarak Bluetooth ve kablo. Bluetooth kablodan çok çok daha yavaş kalıyor tabii ki. Videolarda gördüğünüz üzere arkadaşlar detaylı olarak incelediğimizde aslında bu gecikmeler can sıkıcı seviyelere çıkabilir. Ben bu testleri 8BitDo'nun Ultimate Wireless 2 controller ile yaptım. Çok iyi gecikme değerlerine sahip olmasına rağmen farklar gözle görülür şekilde. Siz belki bunu oyun oynarken gözünüzle seçemiyorsunuz ama hissiyat bazında böyle şeyler hissediyorsunuz ama bunu çok da fark etmiyorsunuz. Bana göre önemli ikinci faktörlerden bir tanesi de ben tuşların basışına çok takılmıyorum arkadaşlar. Sadece orada bir boşluk olmaması benim için önemli ama benim için en önemli şey çubuklar, yani stickler. Trigger'lar da artık bayağı bir gelişti. Ama stickler drift yapabiliyorlar, iyi hissiyat vermeyebiliyorlar. Oyun oynarken eliniz ayağınız gibi bir şey stickler. O yüzden burayı detaylıca incelemek lazım. Burayı da 3 faktörde inceleyeceğiz. Stick'in tepki hassasiyeti, stick'in ortalama hızı ve stick'in in ve out dead zone'u, yani ölü bölgelerine bakacağız arkadaşlar.
Evet, şimdi çubuk hassasiyetine bakalım. Ben çubuğu çok küçük oynattığımda ekranın dönme hızı da çok yavaş. Ben çubuğun ne zamanki hızını arttırıyorum, ekranın dönme hızı da yükselmeye başlıyor. Yani çubuğun hassasiyeti çok iyi. Bu nişancı oyunlarında, futbol oyunlarında, yarış oyunlarında sizin için çok faydalı bir özellik. Çubuğu ne kadar döndürdüğünüz ve onun ne kadar tepki verdiği, ne kadar ivmeli davrandığı üstüne bir test. İkinci testimiz, biraz ağır çekimde aldım bunu arkadaşlar. Şimdi ben bir noktada çubuğu en dibe kadar tutuyorum. Çubuğu bıraktığımda çubuğun merkeze dönmesi, çubuk merkeze döndüğünde ise ekrandaki görüntünün aynı zamanda durması gerekiyor. Bu ise platform oyunlarında çok önemli, çok kıymetli. Bıraktım. Bakın çubuk artık sabit ama dönmeye devam etti. Şimdi sırada Dead Zone var. Bakın çubuğu hafifçe sağa doğru oynatıyorum. Hafifçe oynattım. Hareket ediyor olmasına rağmen görüntüde bir hareket yok. Şimdi harekete başladı. Yani arkadaşlar, çubuğun konumuna dikkat ederseniz ve diğer çubukla kıyaslarsanız çubuk aslında hafif sağa kayık olmasına rağmen şu anda ekranda hareket yok. Ama aynı zamanda bunu tam dış bölge için düşünürsek sonuna kadar ittim. Full ivmeyi aldım. Çok az serbest bıraktım. Bakın şimdi çubuğu ben oynatmama rağmen ivmede bir değişiklik yok. Bu da dıştaki ölü bölge. Gördüğünüz gibi bu tarafta bilerek GameSir'in ürününü kullandım. Çünkü Inner ve Outer Dead Zone tarafında çok da iyi olmayan bir cihaz. Onu söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere siz çok hafif hareket ettirdiğinizde hareket etmiyor. Bu keskin nişancı oynadığınız, FPS oynadığınız, anlık refleksin önemli olduğu oyunlarda size problem yaratabilir. Stick centering tarafı, yani çubuğun bıraktıktan sonra görüntünün de senkronize şekilde durması hali arkadaşlar. O da size platforming oyunlarında zorluk çıkartabilir. Bunlar aklınızda kalması gereken ufak tefek detaylar aslında. Evet dostlar, son iki tanımım jitter ve polling rate. Arkadaşlar, burada polling rate sizin kontrolörünüzün bilgisayar veya PlayStation'la tam bir saniye içinde kaç kere haberleştirir. Doğal olarak bilgisayarla birim zamanda ne kadar çok haberleşirseniz o kadar sağlıklı sonuçlar alırsınız. Jitter ise bu haberleşme sırasındaki kesintileri temsil eder. Yani cihazınız önce 10, sonra 15, sonra 20, sonra tekrar 10 milisaniyelik bağlantı kurarsa bu çok iyi bir şey değildir. Gecikme devamlı değişeceği için sizi rahatsız edecektir. Bu tarz değerlerde aslında verdiğimiz gecikmelerin tam yerine gelmesi ve düzgün çalışması için çok önemlidir. Polling rate'in yüksek olması, jitter'ın ise sağlıklı olmasını bekleriz. Şimdi gelelim 3. bölüme. 3. bölüm arkadaşlar, tamam, 1. bölümde ergonomiden memnun kaldınız. 2. bölümde değerler sizin hoşunuza gitti veya oyun tarzınıza uygun olduğunu düşündünüz ve döndünüz artık 3. bölüm tarafına. 3. bölüm tarafı arkadaşlar, bu cihazların hangi cihazlarla bağlantı kurduğu ve yazılım tarafı. Arkadaşlar, takdir edersiniz ki bizim ülkemizin şartları gereği rekabetçi gamepad'ler almamız gerekiyor. Yani fiyat rekabeti yapan, yüksek donanımı düşük fiyata vermeye çalışan gamepad'leri alıyoruz. Burada çok fazla Çinli üretici var. Bu Çinli üreticilerden alırken de birçoğu benzer işleri benzer kalitede yapıyorlar bu arada, bilginiz olsun.
Yani birinde inner dead zone daha fazla, birinde stick doğruluğu daha az falan gibi tabii ki minicik detay farklar var ama bunları çok kolayca inceleme videolarımda da var benim, görebilirsiniz. Ben orada değerlerini paylaşıyorum. Siz bir gamepad alacağınız noktada sizin için en ama en önemli faktör yazılım tarafı olmalıdır. Yani siz bir tamamladınız ergonomi, iki tamamladınız işin teknik detayları. Yani bu gamepad'in hassasiyeti, doğruluğu, gecikmesi bana uygun dediniz. Üçüncü tarafı yazılım tarafı. İyi bir yazılım dengesi olan gamepad'leri almanız lazım. Firmalar tarafından bu gamepad'lerin uzun süre destekleniyor olması lazım. Eğer ki buna uygun bir gamepad alırsanız daha sağlıklı sonuçlar elde edersiniz. Bir gamepad'in çok fazla gimmick'i, çok fazla özelliği olabilir. Ama o özellikleri kullanmak bir o kadar da kolay olmalıdır arkadaşlar. Siz çünkü oturuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. FPS moduna geçmek, shooter modundan dönmek, işte racing moduna geçmek, sports moduna geçmek, bunlar çok basit olmalı. İşte bir üzerindeki ışığı bile ayarlamak çok basit olmalı aslında. Bunu düşünen, buna göre hareket eden veya hareket etmeyen firmalar var. İncelemelerde bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Dostlar, Gamepad serisi devam edecek. Ben Gamepad'leri incelemeye devam edeceğim. Şu ana kadar bir tane çok eski videom GameSir, 8BitDo Ultimate Wireless 2 ve bunun üstüne son olarak da Gulikit King Kong 3 incelendi bu kanalda. Bundan sonra da Gamepad incelemeye devam edeceğim. Sanırım elimde daha bir 7 tane falan Gamepad var. Bütün bu gamepad'leri inceledikten sonra da en iyi gamepad'in hangisi olduğunu bütün bu değerleri kullanarak sizlere göstermek istiyorum. Bu videoları kaçırmamak adına lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmanız benim için çok kıymetli. Ayrıca sizin de incelenmesini istediğiniz gamepad'ler veya gamepad özellikleri varsa yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.